Üreme çağında olan kadınların en çok dikkat etmesi gereken durumlardan biri de doğum kontrol sürecidir. Doğum kontrol sürecinin doğru yönetilmesi için doğum kontrol yöntemleri kullanılmaktadır. Doğum kontrol yöntemleri içerisinde doğum kontrol hapları, rahim içi araçlar, cilt altı implantlar ve muhtelif bir süreç içerisinde, yani aylık, 3 aylık iğneler şeklinde bilinen enjeksiyonlar yer almaktadır. Hangi doğum kontrol yöntemini tercih edelim sorusunun cevabı aslında doğum kontrol yöntemi kişiye özeldir. Ve kişinin yaşadığı sürece, anamnezine, öyküsüne dayanarak doğum kontrol yöntemi tercih edilebilir. Benim kendi pratiğimde doğum kontrol ilaçlarını çok fazla tercih etmemekteyim. Neden tercih etmiyorum sorusunun yanıtı, doğum kontrol ilaçları gerekmedikleri sürece vücudumuza dahil olan aslında bir sentetik hormondur. Ve bu sentetik hormonun vücudumuza girdiği zaman vücudumuzda belirli bir zaman sonra yaşattığı yan etkileri de görmekteyiz. Bu yan etkiler içerisinde metilasyonun bozulması, hastanın duygu durum değişiklikleri, adet düzeninde olan bazı değişiklikler de görülmektedir. Yalnız bazı süreçler içerisinde doğum kontrol hapı kullanmamız gerekebiliyor. Doğum kontrol hapının kullanması gereksinimi doğduğu zaman da ki doğum kontrol hapı kullanan kadının metabolizmasının iyi değerlendirilmesi ve doğum kontrol hapının kullanıldığı süreç içerisinde mutlaka folik asit, B12 ve B grubu vitaminlerin, D vitamininin değerlerinin bakılması ve gereğinde uygun vitamin mineral replasmanının da sağlanması önemlidir. Doğum kontrol ilaçlarının uzun süre kullanılmaması için hastalarımızı ayrıntılı bir şekilde bilgilendirmemiz gerekiyor. Aynı zamanda doğum kontrol ilaçlarının kullanımı süresinde onların doğru kullanılması, ilaçların kullanım sıralamasına göre, kullanım saatlerine göre doğru uygulamanın sağlanması ve mutlaka kullandığınız ilacın son kullanım tarihinin kontrol edilmesi önemlidir. Aynı zamanda doğum kontrol yöntemleri içerisinde yer alan yöntemlerden biri de rahim içi araçlardır. Rahim içi araçlar sizlerin de bildiği gibi hormonlu ve hormonsuz olarak ikiye ayrılmaktadır. Genelde biz üreme çağında olan kadınlarımızda hormon içermeyen normal rahim içi araçları tercih etmekteyiz. Yalnız rahim içi aracı uyguladığımız kadınlarımıza da düzenli bir şekilde kontrole gelmeleri ve bu kontrol süreci içerisinde ultrasonla rahim içi aracın yer değiştirmediğinden emin olmamız gerekiyor. En ufak bir şikayet, ağrı, kanama düzensizliğinde de en kısa zamanda kadın doğum uzmanına başvurmalarını önermekteyiz. Cilt altı implantlar veya depo enjeksiyonlar da uygulanan doğum kontrol yöntemlerinden biridir. Bu yöntemlerin uygulanması sırasında da hastaları yöntemin güvenilirliği ile ilgili ayrıntılı bilgilendirmek ve yöntemin yan etkilerini, etkilerini ayrıntılı bir şekilde anlatmamız gerekiyor.
Tercih edeceğiniz doğum kontrol yöntemi ne olursa olsun vücudunuzu olumsuz yönde etkilememesi önemlidir ve vücudunuzu iyi dinleyin. Size iyi gelen neyse onun uygulanması yönünde hakkınızı kullanın ve bunu mutlaka doktorunuza danışın. Doktorunuz sizin vücudunuza uygun olan doğum kontrol yöntemini sizinle paylaşıp sürecinizi ona göre yönetmeye çalışacak. Ve mümkün olduğu sürece 6 ay ve 1 yıl aralıklarla düzenli kontrollerinizi ihmal etmeyin.